Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle Modlu Survival, Modlu Survival'ın üçüncü bölümüyle birlikteyiz. Hoş geldin Sezer.
Hoş bulduk.
Hoş bulmuşsun, evet.
<laughs>
Hoş bulmuş.
Ben yapıyorum o zaman. Hey koyma koyma.
Oğlum yapalım da bari.
Oğlum.
Tamam gene boşaltırız.
Multiplayer var.
E tamam yapalım, boşaltırız.
Yaptım bile be, yaptım bile.
Hani?
Ben diamondlarımı da koydum.
Lan sıkış.
Bunları attım. Mert kap onları oradan.
Neyleri? Evet oğlum ben kas diye default yapmıştım da.
Hı.
Acaba criminal.
Nereye koy?
Sezer default mu oynayayım?
Yani nereye koyacağım?
Ne? Koy şuraya araya, şu araya koy.
Çık oradan.
İşte bu, of.
Bunları kır, bunları kır.
Oğlum beş sayfa.
Aynen.
Hepsini koyayım dur. Ne varsa koyuyorum.
Yani arada. Aa, Red Diamond var bende.
Sen orada. Oha.
Şey, o zaman hırsızlardan düştü.
Hani. Oha sen ne taş varmış be.
Nasıl da?
Tabii. <laughs> Şaka yapıyorum. Şu mısırı al. Bak aldım, mısırı al. Yok almamış.
Bana ne vermesi?
Mısır üç tane var. altı tane var.
Tamam, tamam o zaman.
Al üç tanesini attım. Yersin.
Dur Mert, at bak bak şimdi bak ben Lucky Block yapayım.
Var mı?
Altın parçası var ya.
Aha. This my shit. Oh, to go
Ha, yedi tane oldu lan. Ha.
Oğlum yet bir tane bile.
Dur Mert, biz ne yapacaktık?
Ne yapacaktık? Fırın.
Fırın.
Aynen. Bu evet arkadaşlar bugün fırın yapacağız.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bir tane borak.
Bugün mega slime yapacağız. Baba ben...
<laughs> Bir tane
Şşt, baba ben de dökeceğim.
<laughs> bir tane demir borak.
<laughs> Bir tane de. <laughs>
Tamam, çık oradan. Heh. Al sen yap istiyorsan.
Tamam fark etmez. Ver fırını.
Allah sen yap.
Demir.
Demirden direkt altın yapalım.
Aynen.
Şöyle altın kaç tane lazım?
dokuz tane. Yok kaç tane?
Hayır oğlum. üç, altı, sekiz.
bir, üç, altı, yedi, sekiz tane.
Ama bir, ben de yedi tane var. Ha dur tamam sekiz.
Tamam. Ver onları da.
Dur. Ha.
At.
Attım nereye gitti? Allah yana gitti lan.
Al o zaman oğlum sekiz tane. Al, al game mode'dan al. Ya da şeyden.
Altın parçası. altmış dört tane sekiz engel. Al.
Ee, şimdi dur. E, diamond için ne lazım? dört diamond, dört tane de cam.
Cam olması lazım.
Aynen. Aha varmış. Oho.
Var.
Yap.
Diamond da var, o da.
Ah tamam. Alayım onları ben.
Şimdi Mert. Dört tane magma kremi. Bir tane T N T.
Oğlum yapamayız ki onları.
Bizim Nether'a gitmemiz lazım ha.
Yaptım.
Koy.
Oba şekil.
Şimdi dakikaya.
Dakikaya pişer bunlar hemen.
Mert dur, ben hemen bir tane elmas kazma yapayım. Okey, iki tane elmas kazma yaptım.
O zaman ben bu sandıkları kırıyorum.
Kır yani.
beş sayfa var oğlum. beş sayfa.
Al Mert.
Helal. Şimdi gel obsidian yapacağız. İki tane var.
Şimdi gel biz bu altınları falan ısıtalım.
Tamam. Oğlum çok eğlenceli değil mi?
Kömür kömür.
Bugün ne yapalım? Bugün de Nether'a gidelim.
Ben bugün obsidian. Bak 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 nasıl ısınıyor.
Bakayım. Oha.
Bak. Dur buraya, buraya yakıt koyabilecekmişiz Mert.
Sen daha hızlı mı oluyor?
Aynen.
Yakıt. Aha bak. Şimdi bak. Ee,
Şurada Piping Ubret.
aynen up, up rade. bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz.
Aynen upright.
iki tane de cam.
Yani H şeklinde şeydir.
Aynen aynen. Bir tane cam alayım.
Oo Mert.
Nerede lan demirler? Demirler yok. Ha burada.
Bir mod var, chestleri düzenliyor. Onu ne yapsaydık güzel olur.
Şimdi bu da lan.
Cam lazım.
Bir
Atıyorum ha. Al al.
ha.
Kapı da şekil oldu. Ya asansör nasıl yapacaktık?
Dur nasıl yapılıyordu lan bu? Ha.
Asansör.
Yaptım.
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 Koy bakalım içine Mert. Ben iki dakikaya geliyorum, tamam.
Tamam sorun değil, ben devam ederim. Evet. Dur oğlum daha hızlı pişirmek. Dur lan. Şimdi. Fuel. Ha bak. Oha. Anasını satayım ya. Oğlum bunlar çok zor yapılıyor ya. Biz bunu boka yaptık şimdi. Anasını satayım. Oğlum bu nedir şimdi ya?
Şimdi ben bir de şey yapayım, bırakıcı. Çünkü Lucky Block yapacağız. Kaç, kaç tane kızıl taşımız var? yirmi üç tane, bol bol da taş.
Mert geldi.
Tamam. Sorun yok oğlum.
Yan, yanlışlıkla transport aldım. Bir dakika oğlum.
Tamam. Sezer.
Heh.
altı tane Lucky Block'um var.
Oha.
Yaptım. Vallahi game mode'dan almadım.
Tamam.
Sezer bu biz bir şey yaptık ya şimdi demirle fırın için.
He.
Hiçbir işe yaramamış oğlum. Çok zor yapılıyor onun diğerleri. Bak.
Bunu lavla mı dolduruyorduk oğlum?
Herhalde bilmiyorum, gel. Ve yemek lazım. Böyle yemek alayım da.
Bunu bunu sağ tıklayınca bir şeyler çıktı.
Hani bakayım.
Beni dünyadan attı.
Yemin et. Tamam, sorun değil.
Biliyorum bir daha. Ben her şey sorun değil zaten sana.
<laughs> Neymiş bu? Kasıyor. Nasıl kasıyor mu?
Evet. Otur ilk yerinde kalsana güzel.
Tamam, sorun değil.
Her alsana şu.
Allah. Oğlum bana zehir geldi. Ay açlık gelmiş. Attım sana üç tane. Gel evin uzağında yapacağız.
Mert gel. Ya oğlum ya o zaman sağ tıklayınca beni dünyadan atıyor.
Nereye sağ tıklayınca?
Şey pipil upright.
Tıklama oğlum.
Ama niye?
Bak.
Hı.
Niye? <laughs> Allah'ım bu çocuk yemin ediyorum. Oğlum açlık geldi bana ya. Hah bitti. Gir bir daha. Girdin mi?
Girdim kasayım.
Tamam. Sakın sağ tıklama.
Mert evin, iç, evin içinden açacağım.
Bak vallahi bir şey çıkar da. Sezer bak.
Şu.
Sezer. Sakın. Vallahi üzülürüm.
Mert açayım ne olacak ya? Risk, risk alacağım.
Oğlum hayır oğlum manyak mısın? Adam gibi dağda açmak varken.
Bak bak. Bak. Mert bir kere bir tane açacağım.
Ben açıyorum. Bak Sezer vallahi bir daha konuşmam seninle.
Bir tane. Abi ne ev yapacağız sadece game alalım.
Aa Lucky şey çıktı bok.
Aa bana pantolon çıktı hem de Lucky Ball. Oo koruma falan var.
Uf Sezer Ender gözleri falan çıktı.
Onlara al, onlara al. Aa dur tüküreyim.
Aa, ha, bak ne çıktı? Sezer ne çıktı?
Aşağı düşürüyor. Lav var ya aşağısında.
Sen nerede açtı ki? Bak bana neler çıktı. Magma kremi çıktı bir tane.
Yemin et.
Vallahi patlayan karp, parlayan karpuz çıktı. Patlayan. Ee, Nether wart çıktı. Ender gözü çıktı. Örümcek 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 gözü, mayalı örümcek gözü, ender incisi iki tane. Üç tane de ender gözü.
O zaman Ender incisi gel bir tane transport yapalım o zaman.
Transport nasıl?
Asansör.
Oğlum asansör yapmayak da fırın için dur. Dur. Fır. Ha.
O balkabak tutuyorsun.
Bek.
Ha, gel gel, gel yapalım. Kaç tane yapmamız lazım bizim?
Ne için?
Transport.
Asa. Dur şuraya trans. Şimdi up.
Ha, eve gir, eve gir.
Sezer up yukarı demekti değil mi?
Yani up down. Aynen ben.
Tamam ne? Anasını dur lan.
Oğlum normalinden yapmayacağız mı biz?
Dur onu denemek lazım aslında da şimdi.
He tamam.
Ha.
Tamam dur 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 dur. Bak bizim ilk normalinden yapacağız Mert. Taş ve ender incisi demir lap.
Ha. Tamam. Ta Isıtılmış taş mı?
Aynen.
Tamam şu zombileri öldür gitsin ya.
Ben şu şöyle ısıtalım. Sen bana ender gözlerini at.
Al. Hepsi. Dur sandığa koyayım mı? Dur ender gözlerini atayım da.
Ha, ender incisini. Koy bir yere.
Diğerlerini sandığa koyayım da. Benim niye ekran
Ya vay anasını Mert.
Heh tamam. O bana gaz gözyaşı çıktı.
Ya.
Blaze çubuğu da var. Hii. İksir.
Yapalım.
Dur oğlum. Kimya standı vardır inşallah. Nasıl ya? Yok mu?
Nerede yok mu?
Kimya standı yok mu?
Nerede?
Bir onda.
Oğlum nasıl olmaz abi?
Dur lan kim? Kimya standı değil mi?
Hı.
Yok kimya standı. Game mode'dan bakayım mı? Hayır. İyi bakayım var mı diye ona bakacağım. Almayacağım.
Aa bak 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 ne oluyor bak.
Bakayım. Ne oluyor?
Envanterdeyken yeşil, üstüne gelince mor.
Get getir bakayım. Bana at bir tane.
Bak.
Ana neden öyle oldu? Ana. Oha şöyle. Anasını satayım. Aa ben anladım. Bak e, kırmızı aşağı indiriyor. Ha. Vay be adamlar ne yapmış şimdi.
Hemen bir tane daha yapıyorum.
Bu sağa götürüyor. Vay helal nasıl mod yapmışlar.
Biz hep üstte ve aşağı yap.
Dur bekle ben game mode'a geçip şey yap. Bak vallahi almayacağım yani. Dur nereden bakıyoruz ona? Kimya standı.
Ha bir tane daha yaptım.
Oğlum vallahi kimya standı yok.
Ya dur be, game mode'a geçiyorum dur.
Sen bir bak. İksirlerden. Varmış lan. Simya standıymış ya.
Evet.
Ben kimya diyorum. İşte ya. Simya ya. Simya. Heh. Dedim bu niye yok? Tamam bir tane kırık taş yapayım.
Tamam.
Dur oğlum ne oldu lan?
Hadi ısıtalım.
Şey oğlum biz yatak yaptık mı?
Yaparız. Hep bir tanesini şuraya koy.
Yapalım ben. Bir dakika tamam. Bir dakika.
Nasıl ya? Sen bilirsin ya.
Oğlum yünleri alayım da şuradan yat yatak yapalım. Altı tane. Tamam, tahta var mı? Aha tahta yok. Sezer vallahi yok. Odun yok mu?
Yoksa yok.
Şimdi bir daha aç mı kat? Oğlum hepsine sen sandık yapmışsın ya. Öf gece oldu şimdi, gece gece de ya.
Hayır boş ver.
Oğlum yatak yapalım uyuruz.
Ben oğlum ultimate kazma yapıyorum.
Ha ha. Yemin et.
Ya kılıç açacağım ya kazma.
Kı- Şey yok oğlum, kazma yap ki maden kazarız.
Dur bir tane. Hepsini bir şeye çevireyim bakayım.
Çevir olursa iyi olur.
Nerede lan? Uranyum yetmiyor. Altı tane var. Bir tane bir tane şey titanyum angıt yaptım da. Bak.
Bakayım. Oha.
Uranyum. Mer gel şey yapalım. Bir tane mantis spamlayalım.
Ama oğlum ölürsek.
Ölmeyiz. otuz üç tane var. Gel gel Mert.
Dur bir dakika şimdi ben iksir yapayım. Bekle şu iksir yapalım. Bekle, cam var mı? Camlar nerede? Ha. Sıkıştı. Oğlum yapma yapma.
Ben vurmuyorum.
Kim vuruyor?
Ben vurmadım oğlum.
Yalan söyleme, gördüm.
Ya vurmadım. Neredeyim abi ben?
Sen dışarıda dışarı çıktın. Bak. Lan yapma. Bak. Beni vurdurtma bile. <laughs>
Vur bakayım ben vur ha. Ah ah ha. Bir buçuk yarım kalbimi götürüyor bir vuruşta.
Benim niye? Sen niye öyle? Vur bakayım. Benim de öyle.
At bakayım sen kılıcını buradan.
Vereceksin geri.
At bakayım.
Yapma.
<laughs> Hadi hadi.
Dur ben kimya sandığı yaptım da eve ne geliyor lan? Örümcek sesi değil. Aa buna ilk su dolduracağız.
Bak. Ya o.
Tamam oğlum bekle yapak oğlum, uğraşak ne olacak ya.
Ben mantis sanıyorum.
Tamam bekle ben bekle bekle. Evi Mehmet.
Geliyor mu gel.
Geliyorum bekle, Allah şuna su doldurayım geliyorum. Heh geliyorum tamam.
Geliyor mu?
Dur. Allah. Ne oldu?
Oho.
Ne yaptın?
Creeper bir Creeper bir uçurdu var ya.
Öf. Tamam.
Bu işler böyle. <laughs>
Aha bekle bekle gel.
Evet, spamladım. Spamladım. Vur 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 vur. Öldü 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 öldü.
İşte bu.
Yes.
Zor olsa da lan.
Ya bak biz bir zombiyi mi öldüremeyeceğiz ha?
Aynen oğlum. Hadi bir tane daha.
Dur gel.
Gaza geldim.
Oha dur ben kazma yaparız.
İkimize.
üç.
Dur bekle bekle. Oha.
Ay eşya düştü.
Oğlum.
O Mert titanyumlara var.
Bu ne şey spam? Oha. Oğlum bu şey. Nedir onun adı? Ejderha şey dinozor spamı.
Spamlayamam.
Kova demir lazım, kova lazım. Yapalım.
Ben koydum. Dalsana korkuyorum. Oho.
Bende oğlum bir titanyum, uranyum var bir sürü.
üç, iki. Oha lan. Çabuk öldü.
Oha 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 oha.
on üç tane var. Ben iki üç tane spamlayayım mı?
Sıp hayır. Ölürüz bak. Bir taneyi zor öldürdük. Bek.
bir, iki, iki tane.
Tamam.
Birisiyle ben savaşıyorum, birisiyle sen. Öldürdüm birisini.
Ben de diğerini öldürdüm.
Bir daha üç tane. Canım bekliyor lan.
Dur dur hay. Benim de artık tra P V P.
Mert boş ver, boş ver, boş ver itemları.
Oha sese bak.
Bak ya. Tamam şimdi topla itemları.
Topla topla gel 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 gel. Sat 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 sat. Lan kim vuruyor? Ya gel iskelet ya.
<laughs>
Kiminle uğraşıyorsun ya? Şu X P'leri de aldık.
Bayağı iyi.
yirmi beş X P'm var.
yirmi sekiz.
Nice. Lan korktum. Sezer öleceğim. Vallahi öleceğim. Dur daha yapma. Yani.
Oğlum sağ tık yapsana lan. Vuramıyorlar sağ tıkları.
Sezer vallahi ben kendime bile yapabileceğim ha.
Oho.
Öldür öldüre.
Ortak yaparım.
Sezer iki canım var. Vallahi iki canım var ha. Bekle yemek yiyeyim de.
Herkes. beş tane kaldı Mert.
Allah.
on üç tane daha.
Oğlum iki kalbim kaldı. Azıcık yemek at da.
Ah.
Bekle. Oha nereden buldun? Kendimi şu an Hunger Games'te hissettim. Turdayım.
Hadi.
Bir tane.
Sen kime havalı şekil yapıyorsun lan?
Ama aşağı düştü.
Oğlum bir kalbim kaldı. Vallahi bir kalbim kaldı. Lan.
Gitti lan.
Aferin sana. Oh.
Kılıç atsana.
<laughs> Yok ki.
Oğlum at be ya.
Oğlum yok yok.
O zaman ben de demir kazmayla giriyorum hadi.
Tamam.
Ne bu? Kılıç yok ya. Hmm.
Aha on bir. Oha ben kendime bile yapabilirim ha.
Ben de on yedi, on iki tane uranyum var.
on iki tane uranyum. Oha bende de.
Vallahi mı? Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Ölme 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 ölme.
Nasıl gelmez? <laughs> Bir tane daha.
Hadi bakalım gaza gel.
Bak bak kaçıyorlar.
Allah sana vurdum.
Ve mantislerin sonu geldi.
Bitti mi?
Hayır.
Nasıl?
Bir tane kaldı.
Dur.
Oo bayağı güzel oldu.
Şunları alıp çanta yapalım mı kendimize?
Aa, yapalım. Ama şimdi gerek yok tabii.
Zafer istersen bitirelim mi?
Bilirsin.
Hayır oğlum sorayım çok olduysa.
Ben niye isteyeyim oğlum? Video yükleyecek olan ben değilim.
Ölme. Aha.
Şimdi Mert. Bütün Nugget'a dönüştürüyor mesela.
Tamam. Ben de yapayım. Hepsini. Oğlum bir tane
Mert ben ultimate kazma yapıyorum.
yap lan.
Demir lazım. Heh. Şöyle.
Dur lan ultimate kazma lütfen iki tane. Ultimate lütfen öyle olsun. Lütfen lütfen lütfen.
Evet iki tane.
Oh! Aha üç tane. Nice nice nice. Çok güzel. Ben de yapabiliyorum.
Yaptım Mert bak.
Ben
Senin var mı?
yapacağım. Hemen şunları koy koy koy.
Aa, ben kazmam yok. Ay baltam.
Oğlum benim titanyum nereye gitti? Attım herhalde sandığa.
Yok on iki tane yok. Ay, var on tane var. Ah.
Oğlum hayır titanyum şey. Ha bu elim benim Adventure'daymış tamam.
Mert.
Oğlum hepsini atalım şöyle. Efendim.
Ne yapacağız?
Şimdi istersen videoyu noktalayalım.
Aynen.
Evet.
Ve üçüncü bölüm
Sona erer.
maden. Ay oğlum bu ikinci bölüm.
Aa yok lan üç.
İki.
üç girelim iddiasına.
Üç mü?
Evet.
Tamam o zaman dördüncü bölümde maden yap.
Tamam. Maden yaptık ya. Ya ama gene yaparız.
Hayır, ultimate kazmayla maden.
Tamam. Evet arkadaşlar bugün sonuna geldik. Ben siz beğenmeyi, ben siz abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.